Teknolojiden anlamayan adamdan herkese merhaba, ben Timur Akkurt.
<laughs> Barış Akpolat.
Neredeyiz biz arkadaşlar?
Dumlupınar Üniversitesi.
Dumlupınar Üniversitesi.
Evet.
Sen güzel söylüyorsun, sen söyle.
Dumlupınar Üniversitesi İktisat ve İdari Bilimler Fakültesindeyiz.
Bayağı rapor verdi.
Evet, buradayız. Çünkü niye buradayız? Çünkü HTC M9'u anlatacağız.
Evet. Sabahın köründe sırf bu telefonu tanıtmak için Kütahya'ya geldik.
One M9. Kütahya'ya geldik.
Öyle olmadı aslında. Katek 2015'e geldik.
Çok güzel bir etkinliğe katıldık.
Evet.
Şimdi de iş zamanı.
Aynen öyle. Geyiğimizi yaptık.
Çalışıyoruz.
Ben normalde hiç geyik yapmıyoruz çünkü normalde videolarda öyle.
Çok ciddi insanlarız, evet.
Ben laubalilikten hiç hoşlanmam.
<laughs> HTC M9'u hiç inceleyen oldu mu arkadaşlar için?
Peki.
Sesinin iyi olduğunu biliyorum ben.
Sesi iyi. Evet. Ama ses konusunda HTC zaten daha önceki serilerinde de gayet iyiydi.
Tasarımı değiştirmemişler sanırım, aynı kalmış.
Kasa aynı.
Yan tarafı altın olmuş.
Evet bu.
Aklı fikri hep maddiyatçısın belki ya. Hayret bir şey.
Zengin göstersin demişler belki.
Evet, şimdi Barış Akpolat sana 5 inçlik bir telefondan bahsedeceğiz. Telefonlar tekrar küçülmeye başladı.
İyi iyi.
İyi, daha makul cepte, hani en azından yürüyebiliyorsun artık telefonu.
Ben o kapaklılara dönüşü görmek istiyorum.
O kadar olmayacak herhalde. O bayağı geriye gider. Telefonun özelliklerine geçelim. Hızlıca anlatalım. Biraz kalabalığız burada gördüğünüz gibi. Bak arkadaşlarla beraber.
Evet.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Sana da bakıyorum. Senin title neydi hoca?
Ha, Robotic Research
Robotic Automation Society.
Transformers.
Gibi.
gibi bir şey.
<laughs> Bumblebee.
Bumblebee.
<laughs> Yiğit'ti değil mi?
Gürkan.
Yiğit kimdi?
Yiğit.
Yiğit kimdi?
Var mı aramızda Yiğit?
Drone yapmış arkadaş da uçmamış. Ya uçmuş da geri gelmemiş.
Evet drone. Ya uçuyor da. Nerede o? Olmadı o. Hiç yalan oldu değil mi?
Düştü mü sonra?
Tamam.
Ben videosunu atabilirim ama.
Arkadaşlar süper drone
Hani videosu var.
Ha, tamam at.
yapmışlar bir tane üniversite kaynaklarıyla.
Gidiyor gelmiyor.
Gidiyor fakat geri dönmüyor. O kısmı çözdüklerinde kullanabileceğiz.
O yüzden uçurtma gibi ip bağlayarak kullanmayı düşündük.
Uzaya da gönderdikleri gidiyor geri gelmiyor.
Olmadı. Aslında mantıksız değil.
Ama bir data alıyorsun, bir faydası oluyor.
Ama abi her türlü 7 dakika abi hani.
Adam NASA'yı baz alarak yapmış. Helal olsun.
Evet ya, iyi, iyi hakikaten.
Büyük düşündük. Dedik nasıl artık üstü yok.
İyiymiş. Bir de güneş enerjili aracınız mı var?
Aynen genç enerjiler var. Hani hidrojenle çalışan var, elektrikle
Süper.
Hidrojenle var, elektrikli çalışan var.
çalışan böyle yapılıyor.
Ama onları göstermiyorlar bize. Söyledik de olmadı.
Evet.
Var mı bilmiyorum, emin değilim yani.
Hani çalışıyor mu araba şu anda burada?
Var da çalıştırmazlar onu.
Shuttle yapıyormuş
Hani.
Niye?
servis.
Nitrojen yok çünkü.
Ben ne ki?
Neydi?
Hidrojen.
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 Nitrojen iyi abi. Nitro değil mi işte kısaltması?
Evet, telefona geçelim.
M9.
Dediğim gibi 5 inçlik bir ekranı var M9'un. Sesle ilgili demin bir arkadaş söyledi sesi iyiymiş diye. Gerçekten çok iyi sesi. Hoparlörü ön tarafa, daha önceki One modellerindeki aynı özelliği korumuşlar burada da.
Üstünde iki tane hoparlör görüyorum.
Onun dışında 441 ppi'lik yani piksel yoğunluğu var. Şşt, bak. Şimdi bak.
HD.
HD ekran olması Full HD.
Full HD değil. Ha, Full HD.
Full HD.
Tamam. Bu durumda bataryadan da düzgün kullanıyor batarya.
1920'ye 1080. Arkadan birileri geliyor. Ne yapıyorlar onlar?
O araba hala gazlıyor orada ya.
Cross motion.
Ay bir gidemedi lan.
Hoparlörmüş bir de ya. Bir arkadaşlar demin öğrendik, bir araba var burada. Arkasından böyle gürültü çıkarıyor. Meğer egzoz değil, hoparlör sistemi.
Bak bak bak. Dur bak.
Aslında gelse gösterse bize onu ya. Ses iyi dedik. Onunla ilgili sıkıntı yok. FM radyosu var. Paraya kıymış HTC.
Hoppa.
Eyvallah.
<laughs> Teliften meliften.
TRT bandrolü hikayesine FM radyosu koymadan getiriyorlardı. Bu geldi. FM radyolu geldi.
Güzel.
O iyi bir özellik. Fotoğraf makinesi özelliklerine geçelim. Burada enteresan hareket yapmış HTC.
Bir şey var. Evet.
Ultra piksel teknolojisini geliştirdiklerini söylüyorlardı biliyorsun. Ve çok iyi olduğunu, gerçekten yüksek kaliteli olduğunu. Onu artık ön kameraya koymuşlar. Arkada 20 megapiksellik normal bir fotoğraf makinesi var.
Orada iki tane ışıklı bir şey var.
20.7.
Bir sarı bir turuncu. Onlar flash mı?
Flash, evet.
İkisi de mi flash?
Evet, flash dengeli olsun diye mavi ve gün ışığı ve gece ışığı, yani sarı ışık dediğimiz tungsten ışığı vermesini sağlıyor.
Hayırlısı olsun.
Ekin 5 mi 4 müydü megapiksel ya?
Yettim. 4 ultra piksel.
Megapiksel diyorum ben hep ona ya.
Ultra piksel.
Yalnız fotoğraf performansı, video performansı gayet iyi.
Gece?
Gece de iyi. Hatta çektiğimiz resimleri Facebook sayfamızda buradan gitsinler, bakabilirler. Bu senenin en önemli işlemcisi Snapdragon 810 chipset var bunda. En hızlı şu andaki Snapdragon zaten.
Ben bir tek Snapdragon'u biliyorum.
Qualcomm Snapdragon.
Tamam, onları biliyorum işte.
Qualcomm tam adı. Yani 810 bundaki son işletim işlemci.
Hayırlısı olsun. İyi mi?
Daha üstü yok zaten.
Ha iyi.
<laughs> Daha iyisi yapana kadar yok. Antutu test sonuçlarını yaptık. Ne kadar doğrudur, ne kadar yalandır bilemiyoruz ama 50 bin
Ha ne oldu? Bu Antutu'ya niye hem yapıyoruz hem tam güvenemiyoruz?
bir sürü benchmark test var ama en stabillerden bir
Nedir?
Ben
tanesi bu. Ama neticede 50 bin üzerinde bir puan aldı.
Tamam.
O raporları da nerede bakayım? Dur, Ekin'in üstüne doğru verelim. Şöyle çıksın.
ha bana bassınlar yani.
Evet. <laughs> Evet, işte özellikler orada duruyor.
Abi ne yapalım şimdi, konuk sensin, konuk sen.
Tamam. Kaçtım o zaman ben.
8 çekirdekli işlemciye sahip, bir tane 2 GHz'lik, bir de 1.3, o da alttan yazsın.
Bir daha takıldım.
3 galiba, hatırlamıyorum, o detaylar yazsın.
Onlar alttan gelsin geçsin hakikaten.
2850 mAh pil var. Bu ne demek oluyor?
2850 daha üstünü duyduk mu duyduk?
Duyduk tabii canım, var bir sürü.
İyi mi?
İyi, gayet iyi çünkü HD ekrana sahip.
Aha.
2K ekranlı yapsalardı bunu, o pil akşam üstüne doğru en geç bitmiş olurdu.
Patates.
Şu an saat 4'ü 20 geçiyor yaklaşık. Pilin oranını söyleyecektim.
Bu şey ha metalli.
%76 pilimiz ve gayet aktif kullanılan bir telefon.
Alüminyum mu o?
Alüminyum kasa, hatta tek parça bu. Yekpare kasası var. Direkt makineden böyle çıkıyor, içine gömüyorlar cihazı. Fıstık gibi makine yani o anlamda.
Alet kilitlendiği zaman eskiden pilini çıkartırdık, artık çıkmıyor ya, çok can sıkıcı oluyor.
Bunda çıkmıyor, öyle bir şey yok. Önde de infraredle televizyonunu kumanda edebiliyorsun.
Abi bir şey söyleyeyim mi? En güzel iş.
İnfrared geri geldi. Hep onlar da var artık. Sizin aklınızda var mı? Ne merak ediyorsunuz bununla ilgili?
Ha çift kamera neden gitti? Hikayesi.
Buna tek 20.7 megapiksel koydular. Zaten ultra pikseli de öne aldılar. Bayağı bir değişiklik etti fotoğraf makinesi konusunda.
Eskisinde mesela şu arka planı öldürme olayı vardı, evet.
Derinlik vermeyi sağlıyordu. Demek ki o kadar cazibesi olmadığını düşündüler ki bir tane fotoğraf çeksin tam çeksine dönmüş iş. Gayet güzel çekiyor fotoğrafları da.
M9 Plus'ta ne farkı var? Hadi bakalım. M9 Plus.
M9 Plus bunun büyüğü. Onun mu?
Sadece büyük ekran olarak büyük.
Ekran olarak büyük, daha gelmedi yani, gelmeyecek gibi bilmiyorum. Ama genelde büyük oluyor. Daha önce One'da yaptı onu. Bir tane de One Max miydi? Öyle bir şey çıkmıştı. Sadece daha büyüktü ve birazcık performansı aşağıdaydı cihazın. Yani
M9'un rakibi telefonlar parmak izi okuyucusu yaparken niye böyle bir şey yapmamış HTC mesela?
soralım, niye yapmadınız bunu?
Niye ha?
<laughs> Ben nereden cevap vereyim ona?
Ama mantıksız soru değil.
Ama 3 GB RAM olması müthiş performans getiriyor cihaza.
Önde de mi flash var?
Sensör o.
Ha okey.
4G desteği var mı?
Var tabii.
Amiral telefonları bütün markaların hepsinde 4G desteği var. 26 Mayıs'ta ihalesi yapılacak Ankara'da. 2016'ya doğru da hizmete girer diye tahmin ediyoruz.
Kulaklıkları nasıl bu arada?
Çok güzel. Gayet iyi kulaklık çıktı içinden. Yanımızda değil şu anda, gösteremiyorum ama sese çok önem veriyor HTC her zaman. O yüzden de bunda da gayet iyi performansa sahip.
Ben beğendim aleti.
Peki video kalitesi?
4K.
4K.
Yavaş çekim var mı?
4K video çekiyor.
Çekemeyenlerden mi
60 kare.
Sıkıştırın.
<laughs> Sıkıştırın. Var mı başka?
Çek.
Bununla ilgili arkadaşlar çok enteresan bir video yapacağız biz daha. Bir uçuş yapacak bu telefon.
Ama nerede nasıl falan onlar onları
O detayları takip edeceksiniz.
Bu vazoya fırlatalım.
Bu şey uçacak.
Vazo. Kütahya'da uçsun. İlk uçuşunu İstanbul'da yapacak.
Kütahya'dan İstanbul'a. Hadi bakalım.
Hazarfen Çelebi de buradan çıkmaz zaten.
Hazarfen Çelebi mi?
Evliya Çelebi.
Evliya.
Oo.
Hazerfen bizim Galata Kulesi'nden.
Vazodan uçmuş değil mi?
<laughs> Zoe arayüzü var işte, kendi HTC'nin arayüzü var. Android Lollipop 5.0'la geliyor son versiyonu. Android var üstünde.
Kaç olur en son bunun fiyatı?
Size
2800.
Ha.
Size de mi 2800?
Bana da öyle. Hepimize öyle.
Dediniz yani öğrenci klasmanı değil.
Piyasaya ikinci el de aynı şekilde.
Öğrenci de genellikle çok pahalı telefonlar.
Siz olaylara karışmayın ya. Okulunuza bakın, olaylara karışmayın.
Noktayı koydu.
<laughs> Ben gidiyorum. <laughs>
Hadi şimdi bu videoda bitiyor. Takip edin kanalımızı.
Teknolojiden anlamayan adam yorum yap, like et, paylaş.
Abone ol, WhatsApp'tan yaz. Her şey.
Snap'ten ekle hani her türlü.
Facebook'tan mesaj at, yap yani onları.
Falan filan. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Kütahya'dan selamlar.
Kütahya'ya teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Hadi Kütahya'ya teşekkürler.
Bay bay.
Sağ olun.